Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte sınav not ortalamasını hesaplayacağız ve başarılı başarısız durumunu belirleyelim. Form ekranımızı biraz büyütelim. Label alalım. Burası sınav 1, sınav 2, not ortalaması durumunu da başarılı başarısız şekilde buraya yazalım. Bir tane de buton ekliyoruz. İki tane de text box ekleyelim. Label 1, sınav 1, Label 2, sınav 2 olarak. Label 3'ü not ortalaması. Label 4'e de durum. Başlatalım. İlk önce int sınav 1 eşittir 0. Sınav 1 eşittir convert to int 32 32 textbox 1 nokta text int sınav 2 eşittir 0, sınav 2 eşittir convert to int 32 textbox 2 nokta text int not ortalaması eşittir sınav 1 artı sınav 2. Parantez içinde yazalım.
bölü 2. Bunu da label sınav not ortalamasını label 5'e yazdırıyoruz. Label 5 nokta text eşittir convert to string not ortalaması. Eğer not ortalamamız büyük eşittir 50'den ise label 6'ya nokta text eşittir başarılı yazdırsın. Başarılı. Else if not ortalaması küçüktür 50'den ise label 6'ya başarısız yazdırsın. Başarısız. Bu neden böyle oldu? Label 6'ya başarısız. Evet. Programımızı çalıştıralım. Evet. Sınav birinci sınavımıza 75 diyelim. İkinci sınav 50 olsun. Butona basıldığımızda ortalaması 62 ve başarılı olarak yazılıyor. Bunu düşürelim. 40 yapalım. Butona basıldığında not ortalamamız 45, durumumuz başarısız olarak yazdı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.